Ben Fidan, Fidan Çap.
Fidan Hanım, koronavirüs sürecinde internet üzerinde alışverişler daha da arttı. Sizce internet üzeri alışveriş mi daha güvenilir yoksa normal alışveriş mi?
İnternet üzerinden alışveriş ben pek fazla sağlıklı bulmuyorum. Çünkü bir sayfaya tıkladığın zaman direkt başka başka sayfalar açılıyor. Bir artış yaşandı koronavirüs.
Siz kendiniz nasıl alışveriş yapıyorsunuz?
Elimden geldiği kadar eldiven kullanıyorum, maske takıyorum. Yani hani mesafeyi koruyarak. İnternet üzerinden hiç alışveriş yapmadım, tavsiye de etmiyorum.
Kendimiz gidip alışverişimizi yapıyoruz maskeyle orada. Grup grup alıyorlar. 10 kişi ise 5 kişi alıyor, 5 kişi çıkıyor, sonra 5 kişi daha alıyorlar.
Burada nasıl peki sizce uyuluyor mu?
Burada maskanı indirmezsen, dikkat edersen hiçbir şey yok bence. Biz bir hafta oldu buradayız, hiçbir şey yok. Dikkat. Burada daha yapmadık ama Almanya'da yaptık. Öyle bir şey yok. Yani kıyafet, yiyecek falan değil de kıyafet aldık. İyi çıktı, kötü bir şey yoktu yani, güzel oldu. Kendimiz gidip almamız daha iyi, birebir daha tavsiye ediyorum. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Kalabalık yerlere çok girmiyoruz. Ben
Bence pandemi dolayından insanın kendisi seçmesi daha güzeldir. Eğer hijyenikse, mesafeye, Abstand dikkat etmemiz gerekirse daha uygundur. Daha temiz, daha kaliteli, güzel bir şey almak için kendim gidiyorum, kendim seçiyorum. Tabii sosyal mesafeye dikkat edilerek. Ama bence gidip kendimiz almamız daha güzel olur, daha seçici olur, daha temiz olur, daha iyi olur. Ama ben gözlemlediğim kadarıyla Urfa'da bence her yer cıvıl cıvıl, her yer kalabalık. İnsanlar kendisi daha gelip yapıyor, daha alışveriş yapıyor. Bence bu şekilde daha güzel ama tabii ki pandemi süresi Covid-19 nedeniyle biraz Abstand olması gerekir. Sosyal mesafeye dikkat etmesi gerekir. Ama internet üzeri daha güzeldir ama gelen malın bir almak daha güzeldir. İnternet ben genellikle bir tabii ben bir iki sefer zaten genellikle bir iki sefer ben kendim internette aldığım için biliyorum. Seçtiğim mal, gelen mal biraz farklı, biraz daha değişik. Arkasında yırtık olabiliyor, derili şey olabiliyor. Ama kendin seçtiğin zaman dikkat ediyorsun, seçiyorsun, daha güzel oluyor yani. Tavsiye ederim insanların gelip birebir alması, Daha uygundur bence. Daha da güzeldir.
Urfa'da artmaz. Niye Urfa halkı yani insanlar gelip kendileri gözüyle görmedik şeyleri almazlar. İnternet üzerinde yani sahte şeyler çok, sahteciler çoktur yani. Bir bakıyorsun bir sefer gönder iyi, ikinci sefer baktın ya eksik göndermiş ya eski mal göndermiş. Yani Urfa'da internet üzeri millet fazla iyi görmüyor. Yani normal almak daha iyidir. Normal gelip kendi gözüyle görecek çerezin kalitesini, iyiliğini, fiyatını. Yani normal almak her zaman iyidir. İnsanlar mesafeli olsalar, birbirine temasları, eldivenli, hijyenlik olsalar yani bir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Bu konuda sıkıntı yok yani. İnsanlar mesafelerini şey yapsalar, temizliklerine önem versinler hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten çerezler her zaman bizimki taze geliyor, haftalıktır bizimki. Her zaman güzel yani böyle almalar bizim için de iyi, genler için de iyidir yani.
Ya şu anda tabii mesela derim birebir almak daha güvenli ama zaten mesela derim kendini bilen esnaflar, ondan sonra bir özgeçmişi olan bir esnaf, ondan sonra mesela derim evveliyatı olan bir esnaf kendine şu anda bu pandemi sürecinde ondan sonra çok esnaf arkadaşlar biz bile dahil kendimize internet sitelere kurup ve şu anda Türkiye'nin 81 iline ondan sonra mesela kargo yapıyoruz yani kapıda ödeme anlaşmamız var. Ondan sonra işte mesela kargoyla anlaşmamız var. Ondan sonra internet sayfalarımızda zaten çeşitlerimiz mevcut. Ondan sonra onları görüyorlar ve herkes kendine göre istiyorlar. Çok şükür şu ana kadar da bir şikayet olmadı ve ondan sonra çok iş yerlerinde de duyuyoruz. Aynen yabancılar, turistler bu pandemi döneminde gelmiyorlarsa bile ondan sonra mesela derim, satış yapan esnaf arkadaşlarımız çok, internet sayfası kuranlar çok. Ondan sonra yani kim ne yaparsa da kendine yapar yani. Ondan sonra mesela yerlerden alışveriş yapıyorum ve kapıya kadar da geliyor. Yani kendini bilen bir yani esnaf zaten şey kolay kolay kendine yakışanı yapar yani. Yani şu anda Urfa'yı zaten bilindiği gibi gıdasıyla biliyorsunuz mesela şu an başta tabii isot gelir, biber salçası, reçeli, ondan sonra sucuğu, şirası, ondan sonra mesela derim şu anda mesela derim kargocularla görüştüğümüz kadar, esnaflara görüştüğümüz kadar dışarı çok mesela derim taze isottur, ondan sonra kuru isottur, ondan sonra mesela derim biber reçeli, biber salçası, kurutmalık, baharat çeşitleri ve ondan sonra şıra çeşitleri yani cevizli sucuk olsun, kesme olsun, pestil olsun çok dışarı gidiyor ve ondan sonra talep de bayağı çok. İnşallah böyle devam eder. Yani herkes de en azından faydalanmış olur, almış olur. Yani şu andaki teknoloji, kargo yani çok müthiş ve ondan sonra mesela Türkiye içinde 81 ilde dahil olmak üzere 3 günde mesela kargo kapıda. Çok güzel bir hizmet yani.